Fazla. Çık lan oradan.
Gol yiyeceğim Fuat abi. Burayı çek. Top gelirken burayı çek.
Çık lan.
Mahsus neye gol diyorsun canım? Mahsus gol diyor.
Eski fut Eski futbolculardan defansın bel kemiği geliyor.
Oo.
Bak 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 bak.
Vallahi da billahi.
Geri gidiyor şimdi.
Sen mahsus gol ye zaten kritikte maç.
Hele sen aklın bana ne diyeyim.
Gol mu oldu şimdi?
Bu ne oluyor şimdi?
Adam memlekete gitti mi bakar ha.
O bir zevk, tamam mı? Yarın internet alırsın çocuklarına.
Ahmet Aynen beni iyi çek bak ha.
Hadi.
Lan Ahmet Aynen beni iyi çek.
Ahmet Ağa'yı çek, Ahmet Ağa'yı.
Ağları çekme ağları.
Adem abi de çoban ha.
Poz ver lan.
Bak şimdi bak. Golü yiyecek bak şimdi bak.
İşte kesene de verecek.
Aha aha golü yedi.
Aha.
Gitti.
Lan böyle de gol olur mu bu?
Ya sizi hep boşa oynuyorsunuz boşa.
Servet. Lan Servet. Çek. Hiç kalabalık adam var lan orada.
<laughs>
İyi komşu seyrediyor kahveden.
Bedir'i çek şimdi bak.
Nerede defansın bel kemiği?
Yavruyu çek ya.
Ay yavrum benim.
Bak kaleciye bak nerede duruyor.
Aç ola aç ola ha.
Oğlum şu topa kafanı vurma lan.
Kafan dağılacak.
Ay yavrum lan bir ehle de bu.
Hesap bu geldim iyi
Hep karambola ya, karambola.
Havada vuruyorlar he.
Son gol Nağda da uzadı böyle.
Son gol kaç doluyor bu?
yirmi bir tamam.
yirmi biri attılar ya. Nereye?
Ön kale o yanda.
Bu ne değil lan?
Ankara'dan geldim bana niye gol
Lan o senin baban minareci mi yavrum? Minare mi yapıyorlar?
Buraya kaydolmuş.
Fazlaya bak ne yapıyor?
Buraya kaydolmuş bak vermezler.
Ee?
Kadir abi. Sana bunlar niye pas atmıyorlar? Sana bunlar niye pas atmıyor?
Aslanım yabancısın yabancı. Plakama değersin.
Sen bir söylesen, amcının odu mu desen?
He, <laughs> o zaman geliyor.
Aha geliyor. Ha kol gitti amına koyayım.
Aha gol.
<laughs> Kucağına aldı.
Kaleci, kaleciden kaleciye gol.
Yaptığı suyun var ya.
Ah tele değdi, kabul olmaz. Hadi ha, koşup oturuyor yalan adam orada.
Az kaldı zıng edeceğiydi.
Adam vallahi orada. Aha, aha.
Ha, Şevket.
Ya bunlar nasıl oyun oynuyorlar lan bunlar?
Fazla bıraksana fazla.
Ne bırakıyorsun oğlum?
Bana gitsene amına koyayım ya. İşim var benim ya.
Aha.
Aha. Haydi kola bak, kola bak. Geliyor. Aha geldi, geldi, geldi. Geldi.
Ya bitti lan maç. Vallahi bitti lan.
Evet, son gol atan Kadir.
Beni çek kardeş. Hangi hangi kanal bu?
<laughs> Gembük T V.
Hadi oğlum televizyon falan kolalar alın.
Hadi vallahi kolay kola bitti oğlum
Terimiz
Burada la.
orada.
soğumasın haydi.
Kolamıza ha, gelin buraya gençler.
Çıkar Ali gel gel sen de iç gel.
Ayıp oğlum ayıp.
Ne oluyor lan? Gelenler gelsin. Oğlum yoruldu, bana dokunma lan.
Fuat gel kolay çek de hava değişimi alın.
<laughs>
İçtim abi. Fuat abi ver ben koluna parasını.
Sıkıntı değil yavrum.
İçerken çek kardeş. Yendik ya. Yendik biliyor musun?
Ya oğlum bırak şimdi kolayı amına koyayım. Sercan o kolayı hak ediyor mu oğlum? Etti bile. Evet, yok lan kola.
Adam yok. Gelene bak gelene.
Gördüm gördüm kamerayı gördüm ben ya.
Ya kızsın lan. Gelin gelin orada orta oğlum bak. Buradan atıyor sürekli kaleci diyor. Buna veriyor.
Aha onda aha onda. Bay bay et. Öpücük yap bay bay.
Ama topu kaybediyor.
Yamuk. Şuna bir yamuk diye bağla.
Lan, lan kola daha diyorlar ya gelsene.
Yamuk.
Alın terimizle.
Allah.
Abla Serkan ha zannetmedik sanki.
Bu videoya rahat üç yüz tane şey gelmezse ben bir şey bilmiyorum.
Ne abi?
<laughs> üç yüz tane yorum gelmezse ben bir şey bilmiyorum.
Gelsin abi gelsin.
Hakan abi
O ara pasıma nasıl yorum yapacaklar merak ediyorum ha.
Ya bunu şeye ver ya.
O golü nasıl attı da saymadık.
Marcus Berg bunları bekliyor.
Ben de onu merak ediyorum.
Ne?
T V'de. Marcus Berg var ya T V'de.
Emre Servet.
Onlara gönder. O gol mü değil mi bakın onlara.
Ara pasına Marcus Bey iyi yorum yapsın. Canımı sıkmasın.
Şşş bak hele. Adama attığı golü sen niye saymıyorsun? Oyun geçmiş. onuncu gol atıyor. Adamın golü saymıyor.
Hangi golü saymadın?
Daha hala orada abi gol sayılmıyor diyor.
Tamam saydınız işte oğlum, on dokuz on yedi dediniz.
Sen niye saymıyorsun o zaman?
Abi gol değil ki sayayım. Ne lan? Sen kafayı mı yedin lan?
Nasıl İçeriden gelse ben tutacağım diyor.
Sen kafayı mı yedin lan?
Ne dedi? Abi ne dedi?
Futbol anlıyor musun futbol? Sen mi anlıyorsun?
Yorumu buraya yap da Marcus Berg dinlesin.
He? Sen futboldan anlıyorsan ben eşek gibi orada sokarım lan.
Yorumu şuraya yap da Marcus Berg dinlesin.
Gol belli oluyor. He?
Yorum oraya yap.
Koskoca futbolcu.
Evet, on dokuz on yedi iken rakip takım dedi ki bu iş bitti.
Kesene bereket.
Oğlum.
Lan Emre kesene bereket.
Sen vereceksin hocam. Sen vereceksin. Dört maç.
Kolanın parasını sen vermen lazım.
Dört maç ileri gel. Ben senin vermen lazım şerefsiz.
Kolanın parasını senin vermen lazım. Niye vermen lazım sor. Maç on dokuz on yedi iken dedin ki tamam herkes dağılsın.
Ne kaleci?
Herkes dağılsın demesin, devasa gelsin dedim.
Ne oldu ondan sonra?
Sana ne?
Nasıl? Maç senin yüzünden gitti oğlum.
Kim dedi? Ben sana mı diyorum?
Tamam işte yorum yapıyorsun. Marcus Mack yorumlayacak.
He, yorulmasın da öbür hala.